Bir çocuğun oyun oynarken ne düşündüğünü, bir ergenin kimlik bunalımını ya da bir yetişkinin yalnızlığını anlayabilmek ister misin? O zaman bu kuramları bilmek zorundasın. Ruh sağlığı alanında çalışıyorsan danışanlarının davranışlarını sadece şu ana bakarak anlayamazsın. Çünkü her insan bir gelişim yolculuğunun ürünüdür. Freud bize der ki, çocukluk dönemindeki deneyimler yetişkinlikte iz bırakır. Psikoseksüel kuramıyla bastırılmış duyguların ve erken dönem çatışmaların davranışlar üzerindeki etkisini anlamamıza yardımcı olur. Erikson, yaşam boyu gelişimi ele alır. Ergenlikte kimlik krizi yaşayan da, yaşlılıkta yaşamına anlam arayan da onun kuramında yer bulur. Psikososyal evreler, kişinin hangi dönemde neyle mücadele ettiğini gösterir. Piaget çocukların dünyayı nasıl algıladığını anlatır. Bilişsel gelişim evreleri sayesinde çocuğun neyi anlayabileceğini, neye hazır olduğunu biliriz. Bu da sağlıklı iletişimin temelidir. Sap Kohlberg ise ahlaki gelişimi açıklar. Çocuklar neden kurallara uyar, ergenler neden adalet duygusuna takılır, hepsi bu modelde gizli. Müdahalelerimizi çocuğun ahlaki evresine göre şekillendirebiliriz. Kısacası bu kuramlar bizim haritamız. Hangi yaşta hangi davranış neden oluyor sorusunun cevabını onlar veriyor. Ve biz bu haritayla danışanlarımızın yolunu daha iyi aydınlatabiliyoruz. Daha fazla içerik için bizi takip etmeyi unutmayın.